Bulun diyorum size. Savcılığa bakın, her tarafı arayın. Söylediniz mi? Gelmiyor mu? Tekrar söyleyeyim, bekliyorum evde.
Yalvarırım konuşun. Sizi daha ilk gördüğüm andan beri anladım. Asil bir kadınsınız siz. Elini kana bulayacak kadın değilsiniz. Yemin ederim istemediklerinizi açıklamam mahkemede. Ama tek kelime dahi olsa kıymetli müdafaamız için ne olur konuşun.
Yanılıyorsunuz. Ben günahkar bir kadınım. Müdafaa edilecek tarafım yok.
Boşuna iftira ediyorsunuz kendinize.
Ne olur bırakın beni.
Hakikati öğrenmeden bir yere gitmem.
Yalvarırım git. Bırak peşimi benim. Ben sana ancak felaket getiririm oğlum. Oğlum.
Beni nasıl mesut ettiniz biliyor musunuz?
Niçin?
İçimdeki hissi anlatamam ki size. Sizi ilk gördüğüm andan beri tuhaf bir yakınlık duydum size karşı. Anlatamam, anlatamam. Korkunç bir şey. Böyle sanki bir bağ vardı aramızda. Sonra bir inanç doğdu içimde. Bu kadın sevilmeye layık bir kadın. Bu kadın günahsız diye bir ses yükseldi içimde. Anlatamam. Tuhaf bir yakınlık sanki. Bir bağ, bir yakınlık var aramızda.
Oğlum. Oğlum. Oğlum.
Siz miydiniz telefon eden?
Evet.
Ne istiyorsunuz?
Elimizdeki vesikalara karşılık bir milyon.
Yok canım. Neymiş o vesikalar?
<laughs> Bilmiyorsun demek. Halbuki Muzaffer bir örneğini göndermişti sana.
Muzaffer öldü.
Ama gönderdiğinin bir eşi de bizde. Bu gibi işlerde çalışanlar hep çift örnek taşırlar yanlarında. Zengin ve nüfuslu bir adamsınız Kemal Bey. İsminizin üstüne düşecek böyle bir leke bir anda hayatınızı mahveder. Bu bakımdan pazarlığımız kesin. Vesikalara mukabil bir milyon.
O vesikalardan bende tonlarca var. Boşuna zahmet etmeyin.
Yo yo, zahmet değil, zevk verir aslanım. Yarın akşam saat dokuzda burada olacağız. En ufak bir kalleşlik sana çok ağıra patlar. <laughs> Kuvvetli adamım benim.
Ne işin var senin burada?
Siz çağırtmadınız mı baba?
Ee, evet. Bir dakika.
Yardım edebilir miyim?
Yaklaşma, istemiyorum.
Demin yanınızdan çıkan iki adam öldürülen Muzaffer'in arkadaşlarıydı değil mi?
Bilmiyorum.
Bırakın inkarı. Ne istiyorlardı sizden? Niçin gelecekler yarın gece? Niçin tehdit ediyorlar sizi?
Kes!
Bilmek hakkım.
Kes dedim sana! Neredeydin bu saate kadar?
Bir müvekkilimin yanında.
Yani o katil kadının yanında demek istiyorsun, öyle mi?
Evet.
Ne kazandıracak bu dava sana? Böyle bir kadını savunmakla ne geçecek eline? Tıpkı anan gibi.
Baba.
Ne yani? Tanır mısın ananı? Bilir misin onu ne kadar çok sevdiğimi? Bak, evden ayrıldığı gece bıraktığı nikah yüzüğü. yirmi beş senedir taşıyorum kalbimin üstünde. Bana ihanet ettiği halde hala taşıyorum kalbimde hatırasını. Ama nihayet insanım ben de. Yoruldum artık. Ananın acısından sonra bir de senin ayrılığını istemiyorum. Filiz'le evlenmekte serbestsin. Yarın getir kızı bana. Yalnız karşılığında ufak bir fedakarlık istiyorum senden.
Emret.
O kadının savunmasını reddedeceksin.
Ama nasıl olur?
Tek ve son şartım.
İnanmıyorum suçlu olduğuna.
İki satırlık bir istifa mektubu istiyorum senden, hepsi o kadar. Gelecek haftadan itibaren de bütün idareyi eline alırsın. Cevabını bekliyorum.
Elimdesin baba. İşte Muzaffer'in kaldığı otelin telefon defterinden kopardığım sayfa. Buranın telefon numarası. Söylediler, öldürülmesinden on dakika evvel herifle görüşmüşsün. Polisin haberi olsa herhalde biraz canını sıkarlar.
Verilecek cevabım yok sana.
Niçin istemiyorsun? Niçin korkuyorsun o kadından? Gerçeği öğreninceye kadar teklifine cevabım hayır.
Bundan sonra karşında beni bulacaksın.
Elinden geleni yapabilirsin baba.
Yeter, yeter! Toparlayın. Hadi çabuk olun, çabuk olun.
Hı? Babam öyle mi?
Bir daha bu kelimeyi kullanma bana.
Ne yaparsan yap. Öğrendim hakikati.
Tebrik ederim. Elinde öğrendiklerini mahkemede ispat edecek en ufak bir vesika bulursan ortaya koymamazlık etme. Bu mücadeleyi sen istedin. Bana karşı koyma diye rica ettim sana. Dinlemedin. Artık ne istersen yap. Ama beni zor kullanmaya mecbur etme.
Gittiler mi? Nereye gittiler?
Bilmem, bir bey geldi, uzun uzun konuştular ikisi. Filiz iki gözü iki çeşme ağladı. Sana da bu mektubu bıraktı oğlum.
Salih, babandan bütün hakikati öğrenmiş bulunuyorum. Kendisi babamı öldüren adam olduğunu itiraf etti ve gösterdiği resimlerle inkar edilmez şekilde ispat etti. Ne olur affet beni sevgilim. Allah'ım sen bana acı. Elimde değil, onu çok seviyorum.
Kıpırdama! Acelen ne ahbap? Ver bakalım şu mektubu.
Hangi mektup?
Kızın sana bıraktığı mektup.
Yarım saat kadar dolaştırın.